Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size karışık turşu yapımını göstermek istiyorum. Turşumuzu nasıl kuracağız? İlk önce malzemeleri göstermek istiyorum. Doğramadan önce 3 tane dolmalık biberim var, rengarenk. 2 tane büyük boy havuç, 1 tane lahana, 1 tane karnabahar, sirke, doğal sirke ve kaya tuzu. Limon tuzu değil yalnız bu, kaya tuzu. Rafine tuz yaparsak turşumuz erir. Göstermek istiyorum. Limon tuzu değil, kaya tuzu. Ve böyle turşu bidonum var. Ve sarımsağımız. Sarımsağı istediğimiz kadar koyabiliriz. Ben 5-6 diş sarımsak koyacağım. Şimdi bütün malzemeleri temizleyeceğim. Yıkayacağım. Daha sonra küçük parçalara böleceğim. Ondan sonra turşu bidonumuza yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini temizledim, yıkadım ve güzelce parçaladım. Biberim, lahanamız, karnabaharım, sarımsak, havuç, biber. Turşu bidonumu güzelce yıkadım. Turşu bidonum 3 kiloluk. İlk önce karnabaharlarımızı yerleştireceğim. Bu şekilde ilk önce karnabaharlarımızı gördüğünüz gibi yerleştirdim. Daha sonra havucumuzdan alıyorum.
Bu şekilde. Bu şekilde havuçlarımızı yerleştirdim. Lahanalarımızı, havuçlarımızı bir sıra yerleştirdim. Ve içerisine sarımsak atıyorum. Şimdi karnabaharlarımızı bir sıra bu şekilde. Şimdi bir sıra tekrar lahana döşedim. Gördüğünüz gibi kenarlarına biber yerleştirdim bu şekilde. Şimdi tekrar birkaç tane sarımsak atıyorum. Şimdi tekrar bir sıra havuç. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynıyor.
Döşeyeceğim.
Şimdi 5 dakika kaynatacağım suyumuzu. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Suyumuz tamamen soğuduktan sonra dökeceğim. Buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar turşumuzun suyu için tenceremize 20 su bardağı su koydum. Şimdi tuz ilave edeceğim. Tuzumuz ne kadar olacak? Tuzumuzu 20 su bardağı suya 5 yemek kaşığı gördüğünüz gibi kaya tuzu ilave ediyorum. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi bunu ocakta 5 dakika kaynatacağım. Ben genelde turşularımı yaparken suyunu kaynatıyorum. Kaynatırsanız daha güzel oluyor. Turşularımız erimiyor. Çok taze duruyor. Çıtır çıtır oluyor. Bunu 5 dakika kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra turşumuza ilave edeceğim. Şimdi sirkesini ne kadar koyduğumu söylemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi turşumuz burada. Güzelce malzemelerimizin hepsini yerleştirdim. <clears throat> Şimdi turşu olarak, sirke olarak gördüğünüz gibi sirke olarak şimdi bu turşu bidonumuz 5 kiloluk. Her bir litreye bir çay bardağı sirke ilave ediyorum. Benim bidonum, turşu bidonum 5 kilo olduğu için 5 çay bardağı sirke ilave edeceğim. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi suyumuzu kaynatacağım. 5 dakika soğutacağım ve soğuduktan sonra turşumuza ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi böyle plastik yuvarlak böyle bir şey vardı. Bunu da güzelce yerleştirdim, turşumuzun yukarı kalkmaması için. Şimdi suyumuzu kaynatacağım ve soğumasını bekleyeceğim.
Arkadaşlar, suyumuzu soğuttum. Şimdi turşumuzun içerisine boşaltıyorum bardakla.
Gördüğünüz gibi suyumuzu tamamen içerisine boşalttım. Şimdi kapağımızı güzelce kapatıyorum. Bu şekilde. Turşumuzu 2 hafta sonra afiyetle yiyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın.